Türkiye'm hiç yenilmez ama yenilirse sonra hep yener. Mace önemli maç mı? Dediğim gibi Macaristan maçı, Macaristan maçı, Macaristan maçı. İlk galibiyet bizden geldi. Parmağımdan bir taş döndü ve üç bir yendik. O maçın ilk golü İrfan Can, İrfan Can, İrfan Can. Üçüncü golde İrfan Can yaptı. İkinci gol Kerem, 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 Kerem. Birinci golü Orkun Kökçü, Orkun Kökçü, Orkun Kökçü, Orkun Kökçü, Orkun Kökçü, Orkun Kökçü, Orkun Kökçü. Ve biri dokuz. Biri omuzla, biri de ayakla.